Merhabalar Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'tan her şeyi bitiren açıklama, Yağmur'a bundan sonra mutluluklar diliyorum. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Bir dönemin en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den uzun zamandır beklenen açıklama sonunda geldi. Ancak bu ifade, aşkın yeniden doğuşuna dair bir ümit vermiyor, aksine bir dönemin sonunu sessizce duyuran sözlerle doluydu. Barış Baktaş'ın sosyal medyadan yaptığı uzun süredir beklenen açıklama sadece hayranlarını değil yakın çevresini de şaşırttı. Gözlerden uzak yaşadıkları ilişkiyle her zaman gündemde olan çift, son zamanlarda aralarındaki soğukluk nedeniyle yorum konusu olmaya başladı. Dedikodular yayılmaya devam ederken Barış'ın açıklaması bunlara son verdi. Yağmur'a bundan sonra sadece mutluluklar diliyorum. Uzun süre aşkımız için savaştım. Ama ne yazık ki yalnız kaldım. Yağmur savaşmadı. Şimdi çok yorgunum. Bu sözler sadece bir ayrılığın değil, aynı zamanda duygusal bir kopuşun da itirafıydı. Barış'ın sözleri aslında bir iç çekiş, bir sitem, aynı zamanda bir veda mektubuydu. Yakın dostları Barış'ın son aylarda içine kapanık bir ruh hali içinde olduğunu doğrulasa da, Yağmur cephesindeki sessizliği henüz gün yüzüne çıkmadı. Magazin dünyasında sık sık birlikte görüntülenen çiftin bu ani ayrılığı ve özellikle Yağmur'un bu süreçteki sessizliği, ayrılığın tek taraflı olup olmadığı sorularını akıllara getirdi. Birlikte katıldıkları etkinliklerde uyumlarıyla dikkat çeken ikili, sosyal medya paylaşımlarında da birbirlerine olan aşklarını sık sık dile getiriyordu. Ancak zaman içerisinde bu paylaşımların azalması ve daha sonra tamamen kesilmesi dikkatli takipçiler tarafından fark edilmişti. Ancak hiç kimse bu ilişkinin bu kadar sessiz ve acı bir şekilde sonlanacağını beklemiyordu. Barış Baktaş'ın açıklamalarında geçen "yalnız kaldım" ifadesi aslında bu ilişkinin iç yüzünü ortaya koyan en çarpıcı detaylardan biriydi. Bazı yorumculara göre Barış, aşkı için her şeyi göze almış ancak karşı taraftan aynı mücadeleyi göremeyince duygusal olarak tükenmiştir. Bu yorgunluk bana en sonunda bir ilişkinin sadece sevgiyle değil, emekle de sürdürülebileceğini hatırlattı.
İddiaya göre, ilişkileri boyunca Barış hem özel hayatında hem de kariyerinde pek çok fedakarlık yaptı. Yağmur'un kariyerindeki iniş çıkışlarda ona destek olan, onunla birlikte gelecek hayalleri kuran Barış, karşılığında aynı kararlılığı göremeyince hayal kırıklığına uğradı. Bu hayal kırıklığı giderek sessiz bir siteme ve ardından açık bir vedalaşmaya dönüştü. Artık gözler Yağmur Yüksel'de. Zira Barış'ın bu açıklamaya nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Sessiz kalmaya devam mı edecek yoksa bu vedanın ardındaki duyguları kendi bakış açısıyla mı paylaşacak? Barış Baktaş'ın son sözleri, ilişkilerdeki en temel gerçeği bize hatırlattı. S.